Sevgili izleyiciler, hepinize merhaba diyoruz. Bugün Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Seka Park A Ş'nin tarımsal üretimle ilgili, daha doğrusu aromatik bitkiler projesinin bir parçası olan distilasyon tesisindeyiz.
Evet.
Mayıs ayında sanıyorum bitecek ve yanımızda Seka Park A Ş'nin Genel Müdürü Bayram Karakuş var. Merhaba Bayram Hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Valla çalışmalarınızı gıpta ile izliyoruz. Şimdi bakıyoruz, Türkiye'nin en büyük tesisi e, aromatik bitkiler konusunda, distilasyon konusunda. Zaten aromatik bitkiler de Türkiye'deki en büyük proje e, ve benzeri bir proje de yok.
Evet.
E, bu tesiste neler yapacaksınız? E, neler üretilecek? Çiftçiye, tarıma ne gibi katkısı olacak?
Evet. Bülent Bey, burası bina olarak Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan, e, tabip projesi kapsamında yaptırılan tıbbi aromatik bitki işleme tesisi. Burası distilasyon tesisi. Şu an e, bina tahminim Mayıs ayına doğru bitecek. Biz akabinde buraya makine ekipman e, alımı yapacağız. Şu an onun çalışması devam ediyor. Buraya makine ekipman yerleştireceğiz. Ondan sonra üretimi hazır hale getireceğiz. Burası e, makine ekipman yerleştirdikten sonra Türkiye'nin en büyük tıbbi aromatik bitki işleme tesisi olacak. Yaklaşık toplam kapasitesi yirmi dört tank olacak. İlk evet. etapta biz buraya altı tank yerleştireceğiz. Bunların günlük işleme kapasitesi on sekiz ton olacak. Akabinde sahadaki çalışmalarla orantılı olarak biz buradaki tank sayısını arttıracağız. Hedefimiz bu sene altı tank yerleştirmek. Haziran-Temmuz ayı gibi ilk çıkan ürünlerimizi burada işlemek.
Evet.
Ee, biz burada ne yapacağız? Burada sahada topladığımız, e, diktiğimiz e, tıbbi aromatik bitkileri, başta biberiye olmak üzere tıbbi nane ve melisayı e, hasadını yaptıktan sonra kamyonlarla buraya taşıyacağız. Bu tesiste şu alanda bunları biz e, bir şekilde dökeceğiz. Burada da tanklarımız olacak. Burada da bu ürünlerin işlemesini yapacağız. İşletten sonra bu ürünlerden e, tıbbi aromatik yağ dediğimiz e, distilasyon yağı, uçucu yağ dediğimiz bir yağ elde edeceğiz. Bu yağın da satışını yapacağız. Bu şekilde mümkün olduğu kadar bir katma değer elde etmeye çalışacağız. Bu katma değeri de sonuç itibariyle çiftçimizle paylaşacağız.
Evet, gerçekten çok büyük bir proje ve Türkiye'nin en büyük projesi demiştik zaten bu alanda. Çiftçiye çok büyük katkı sunacak alternatif ürünler olarak e, Kocaeli topraklarına Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından çiftçiyle ortaklaşa planlanan bir üretim modeli ile e, çiftçinin zenginleşmesini sağlayacak bir yandan, bir yandan da başka bir yeni bir sektör oluşacak bu kentte.
Evet.
Çok önemli bir şey çünkü E, oldukça çok değerli bir ürün e, bu aromatik bitkilerden elde edilen ürünler ve pek çok alanda da kullanılabiliyor, değil mi?
Evet. Tabii ki. Yani burada bizim amacımız mümkün olduğu kadar katma değeri yüksek ürün elde etmek. Başkanımızın da bize verdiği hedef bu. Bu doğrultuda biz çalışıyoruz. Burada tabii yaptığımız işlemde bir defa sıfır atıkta biz çalışıyoruz. Buraya gelen her ürün değerli ve kıymetlidir. Biz burada ürünü işlettikten sonra bu üründe yağ elde edeceğiz. Kalan posayı da bizim şu alanda kurutma tesislerimiz olacak.
Evet.
Yaklaşık beş yüz metrekare civarı bir kapalı kurutma sistemimiz olacak. Orada posayı kurutacağız. Posayı da götürüp TÜBİTAK tesisimizde işleyeceğiz.
Hı hı.
Orada da ekstrat elde etme hedefimiz var ki şu an tesisimiz çalışıyor zaten. Geçenlerde çekimini de yapmıştık. Orada ekstratı elde ettikten sonra yine geriye bir posa kalacak. Onda yine hedefimiz var. Onu da atmadan at, bir şekilde kompost olarak ya da gübre içeriğine katarak değerlendirebilir miyiz diye üniversitelerle şu an görüşüyoruz. Onunla ilgili Ar Ge çalışmaları var. Dolayısıyla biz burada hiçbir şeyi heba etmeyeceğiz. Çöpten dahi bir değer üretmek için uğraşacağız. Şu anki gelişmeler de o noktada iyi. Adım adım hedeflerimize doğru ilerliyoruz.
Yani hakikaten e, imrenmemek elde değil.
Evet.
Oldukça büyük bir alan, yaklaşık yirmi dönüm sanıyorum, değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki tesisin dışında bir de şurada bir tesis var. O onun yapmanızın o ne amaçla kullanılacak?
Efendim burası aslında bir kampüs. Toplamda kırk üç dönüm bir alan.
Evet.
Biz burada, bu alan bizim distilasyon tesisi.
Biraz şöyle gelirsen.
Burası distilasyon tesisi. Karşıda bizim idari ofis var. Ee, aynı şekilde bin metrekare civarı bizim açık kurutma alanı var.
Hı hı.
Bu arka tarafta da bizim yine beş yüz metrekare civarı bir kapalı kurutma alanımız var.
Evet.
Burada kapasiteyle orantılı olarak biz bunları kullanacağız. Burada kapasite dolduğu zaman açık kurutmayı biz kullanacağız. Bizim yine görünen, karşıda görünen e, kesimle ilgili farklı projelerimiz var. Onlar da şu an planlama çalışmaları yapılıyor. Burası aslında tam bir entegre tesis olacak.
Hı hı.
E, tıbbi aromatik bitkilerle ilgili yapılması gereken her şey bu tesis içerisinde yapılacak. Belki ileride farklı alanlarda yine çalışmalar yapacağız. E, yani buraya özellikle Kocaeli bölgesinde bu alanda yatırım yapmak isteyen, tıbbi aromatik bitki yetiştirmek isteyen, ben bunu nasıl yapabilirim, nasıl işleyebilirim? Burası aynı zamanda bir okul olacak. Bizim binanın içerisinde kırk metrekare civarı bir eğitim salonumuz var. Biz burada da bu işi yapmak isteyen çiftçilere eğitim vereceğiz, destek evet. vereceğiz. Hem de buradaki pratik uygulamayı kendilerine göstereceğiz. Yani bu işe meraklı olan, bu anlamda yatırım yapmak isteyen, bu sanayici olur, çiftçi olur, gelip burada bütün uygulamaları, bütün detaylarını görecek. Sonra gidip e, üretim yapacak ya da yatırım yapacak.
Evet.
E, bu noktada da biz sonuna kadar çiftçimizin ya da Kocaeli'deki yatırımcının yanında olacağız. Desteğimiz, her türlü desteğimizi vereceğiz kendilerine.
Gerçekten güzel.
Evet.
Aynı zamanda bir akademi olacak.
Aynı. Tabii.
Yani üretecek, İstihdam yaratacak, evet, artı değer yaratacak, sıfır atıkla çalışacak ve yeni bir sektör oluşur, oluşur, oluşturarak bu kentin hem çiftçisine iktisadi anlamda büyük destek sağlayacak hem de kente oldukça ciddi bir katkı sağlamış olacak.
Tabi burada bizim şöyle bir katkımız da olacak kente. Şimdi farklı tıbbi aromatik bitki yetiştirmek için çiftçilerimiz var.
Hı hı.
Yani biz biberiye, nane ve e, tıbbi e, biberiye, nane ve oğul otu ağırlıklı çalışıyoruz. Belki zaman içerisinde farklı bitkilerde de çalışacağız. Ama şu an bu üç bitki üzerine biz çalışmalarımızı yapıyoruz. Ancak bunun haricinde farklı tıbbi aromatik bitki yetiştiren çiftçilerimize de aslında burada bir imkan tanımış olacağız. Şu an e, piyasada öyle bir sıkıntı var. Yani çiftçi farklı bir bitki çalışmak istediği zaman bu bitki işleyecek bir tesis maalesef Kocaeli'de yok.
Evet.
Ee, olan var olan tesisler de maalesef belli standartların altında çalışıyorlar.
Hı hı.
Burası dört dörtlük tamamen mevzuata uygun olarak yapılmış tertemiz bir tesis olacak. Burada örneğin lavanta yetiştiren çiftçi ya da başka bir bitki yetiştiren çiftçi bizim tesisin kapasitesi ve imkanları müsait oldukça biz burada hem distilasyon desteği vereceğiz hem de gerekirse ürünü kurutma desteği vereceğiz. Belki çok cüzi bedellerle aslında bu sektörü mümkün olduğu kadar Kocaeli'de destekleyeceğiz.
Çok güzel. Ee, yani görülüyor ki hocam işte tarım ve hayvancılığın modernizasyonundan bahsederken şöyle bir baktığımızda yerel yönetimlerin bu konuda yaptıkları atılımları incelemek gerek, değerlendirmek gerek. Hatta uyduruk projeler değil de yani aslı ta üretimden başlayıp bugün mamul hale getirene kadar e, geçen aşamaların tamamını yönetecek ve üretecek birimlerin oluşması, buradan da katma değer, artı değer kazanılması ve bunun bölüşülmesi tabii bu kentteki refahı arttıracaktır.
Evet.
Baktığımızda sadece bu proje değil tabii, pek çok e, proje üretiliyor Büyükşehir tarafından gördüğüm kadarıyla. Tahir Bey de buna büyük önem veriyor. E, yine Genel Sekreter Yardımcısı Hasan Bey, e, Tarımsal e, Muhtarlık İşleri Daire Başkanı Numan Bey ile görüşüyoruz. Onların da çok fedakarca çalışmaları var bu konuda. Tarım ve hayvancılığı geliştirmek adına bu kentte. Sizin de bir projeniz daha var. Sizin daha doğrusu çalıştığınız bir projeydi, bir gübre projesi.
Evet.
Ee, bu konuda hangi aşamadasınız? Ee, bu proje benim açımdan çok önemli. Ee, çünkü e, Kocaeli topraklarındaki çiftçilik yapan insanların bedava gübreye kavuşması gibi bir proje. Hakikaten çok büyük, e, yani sevindiriyor beni bir yerel bir yönetim e, kadrosunun bu işlerle uğraşması hem umut veriyor hem de sevindiriyor diyorum.
Evet.
Hangi aşamada bu çalıştınız mı bu konuyu?
Şimdi aslında bizim projelerin hepsinin e, Farklı birimlerle ortak yürüttüğümüz ekip çalışması hepsi. Başkanımızın bize verdiği bir takım hedefler var. Biz bunlara yönelik olarak zaman zaman farklı birimlerle ortak çalışmalar yapıyoruz. Bizim S K Park aşı en çok biz özellikle muhtarlıklar dairesiyle, zaman zaman park bahçelerle, zaman zaman diğer birimlerle birlikte projeler yapıyoruz. Bunun işte genel sekreterimizin, işte gençler yardımcısı Hasan Bey'in bu noktada ciddi destekleri var bizde. Biz güzel bir ekip çalışması yapıp mümkün olduğu kadar uçtan uca projeler üretip işin ticari tarafını da hesaba katıp tesisleşme tarafını hesaba katıp, yani sadece tarlada üretmek maalesef işi çözmüyor. Bunu işleyip değer katmak için bir e, şekilde sanayi tesisi kurmak gerekiyor. Bununla da iş bitmiyor. Bunu pazara sunmak gerekiyor. Neticede ürün gerçek değerini pazarda buluyor. Biz bunu bir ekip olarak uçtan uca projeleri başarıya ulaştırmak için hakikaten canı gönülden sürekli istişareler halinde çalışıyoruz.
Evet.
Bizim bu anlamda sizin dile getirdiğiniz bir gübreyle ilgili yapmayı düşündüğümüz bir çalışma var. Bu şu an fizibilite safhasında. Biz bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Büyükşehir Belediye'mize sunacağız. Onlar değerlendirecek. Ona göre oradan bir yatırım kararı çıkarsa, bu da bizim şirket üzerinde olursa biz tabii üstümüze düşeni yapacağız.
Evet.
Şu an bir görüşme ve şey safhasında, değerlendirme safhasında olan bir proje.
Ama sizin büyük emeğiniz olduğunu biliyorum. Bu projede e, çalışıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz, kafa yoruyorsunuz ve araştırıyorsunuz tabii.
Teşekkür ederim.
Buna inovasyon diyorlar hocam. Yani şey olarak hani bizim kültürümüzde e, beyin fırtınası yapmak veya fikir üretmek, yani bu e, yeni yöntemler keşfetmek gibi bu alanda kafa yoran, yorma çabalarına inovasyon diyorlar. Böyle bir terim geldi Türkiye'de. E, aslında önemli yeni fikirlerle modern tarım ve hayvancılık nasıl en uygun koşullarda yapılır, çiftçi nasıl kazanır? İşin temelinde çiftçiye bir faydası olsun. Değil mi?
Yani aslında her projede en azından bizim e, Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi olarak yapmak istediğimiz ya da yapmaya çalıştığımız şu: yaptığımız projeler hakikaten gerçekçi projeler olsun, ayağa yere basan projeler olsun, sürdürülebilir olsun.
Bu, to- bu topraklar üretsin.
En önemlisi bu.
Evet. En önemli şeylerden bir tanesi.
Yani bu üç sene, beş sene, iki sene olacak projeler olmasın. Bu yıllara sari bir şekilde sürdürülebilir, kendi kendini geçindirebilir bir mekanizmaya sahip olsun. Yani ticari bir mantalitesi olsun yaptığımız projenin.
Evet.
Yani bir yerden sonra belediyenin, Büyükşehir Belediye'miz desteğiyle proje hayata geçtikten sonra proje ticari olarak kendi kendini devam ettirebilsin ki yıllarca bu devam etsin ve buradan da çiftçiye bir katkı oluşsun. Burada bir katma değer oluşsun. Mümkünse bu ticaret gelişsin, Kocaeli'nin birçok alanına yayılsın ve özel sektör için de örneklik oluştursun. Sonra özel sektör bunu mümkünse benzer alanda yatırım yapsın ve bu işi büyütsün.
Evet, gerçekten çabalarınızdan dolayı hem Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Bey'e hem bu alanda emek harcayan herkese, sizlere teşekkür ediyoruz. Gerçekten baktığımızda oldukça büyük bir tesis ve buraya ciddi rakamlar akıtılıyor.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Ciddi yatırımlar yapılıyor. Amaç sürdürülebilir bir şekilde köylünün, çiftçinin kazanması ve Kocaeli'ye katkısı olması. Bu alanda hakikaten çalışan tüm arkadaşlarımıza teşekkür etmek lazım.
Hakikaten biz şunun için uğraşıyoruz. Neticede burası bir kamu tesisi. Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla kurulan bir tesis. Harcanan her kuruşun gerçekten değerini bulması için, gerçek değere ulaşması için hepimiz çok çaba sarf ediyoruz. Siz de bu sektörün içindesiniz, yakından izliyorsunuz.
Evet.
Sizi de tebrik ediyorum. Hakikaten Kocaeli adına çok emek sarf ediyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Tarımsal projeler, kalkınma projeleri, kırsal kalkınma ile ilgili hem meraklısınız hem de çok zaman ve efor harcıyorsunuz bunun için.
Sağ olun. Sağ olun.
Biraz aynı şekilde biz de olaylara bakıyoruz. Evet, biz yapalım ama ticari mantığa uygun olsun, sürdürülebilir olsun, aynı zamanda çiftçiye, üreticiye bir katkısı olsun, pazarda ürün gerçek değerini bulsun ve o şekilde mümkünse ticari bir döngü oluşsun. Bu yıllarca böyle devam etsin gitsin. Amacımız o.
Evet.
İnşallah e, iyi şeyler yaptık, daha iyi şeyler yapmak için de uğraşıyoruz.
Ve son olarak şunu söylemek istiyorum ben. Aslında ne hangi makama gelirseniz gelin, nerede olursanız olun, eğer bu yaşadığınız topraklara bir iz bırakmak adına, insanlara faydalı olabilmek adına bir şeyler yapmak gibi içinizden o doğan bir şey olması lazım.
Evet.
Tabii kendiliğinden olan bir şey de değil, bu çakma olmaz.
Evet.
Dediğim ya, uyduruk projeler değil. Gerçekten bu topraklarda iz bırakacak ve on yıllarca sonra, yüz yıllarca sonra eğer sizin adınızdan bu kentte bahsedilecekse bunu başarabilirseniz her şeyden çok daha kıymetli bana göre.
Evet.
Çünkü unutulmayan isimler, unutulmayan insanlar neden unutulmazlar? Verdikleri, halka yaptıkları hizmetlerden dolayı unutulmazlar.
Hizmetlerle.
Bu açıdan gerçekten Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni ve bu projelerde çaba sarf eden herkesi kutluyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz ilginiz için. Sağ olun.
Peki, teşekkürler. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.